Milyoner olmak isteyen birinin bir günü nasıl geçer? Bu videoda onu anlatacağız. Hadi geçelim. Dostlar, 10 yıl sonra nerede olacağınız bugün ne yaptığınıza bağlıdır. Evet, çok klasik ama doğru bir söz. Maddi durumunuz, sağlığınız, yaşadığınız yaşam tarzı ve geleceğiniz tümü bugün attığınız adımlarla belirlenir. Günler haftaları, haftalar ayları, aylar yılları, yıllar ömrü oluşturur. İfadesi bu durumu özetliyor. Ömrünüzü dolaylı yoldan günlerimiz belirler. Bu nedenle bir yılı kontrol etmeye çalışmak yerine bir günümüzü kontrol altında tutmalıyız. Peki milyoner olmak isteyen birinin ya da herhangi bir konuda başarılı olmak isteyen birinin günü nasıl geçmeli? 1. Yatağınızı toplayın. Dünyayı değiştirmek istiyorsanız yatağınızı toplayarak başlayın. Bu basit eylem günün ilk başarısını elde etmenizi sağlar ve bilinçaltınızdaki özgüven mekanizmasını harekete geçirir. Yatak topladıktan hemen sonra bir bardak su için. Uykuda geçen sürede vücudunuzun suya ihtiyacı vardır. Bu hem enerji verir hem de toksinleri atmanıza yardımcı olur. 3. Meditasyon yapın. Meditasyon zihninizi sakinleştirir ve gereksiz düşüncelerden arındırır. Sabahın erken saatlerinde bir kahve ve kağıt alarak balkona geçin. Mutlu olduğunuz şeyleri, zorlukları aştığınızı ve 10 yıl sonra nerede olmak istediğinizi yazın. Bu varoluş amacınızı hatırlatacaktır. 4. Egzersiz yapın. Basit egzersizlerle kalp atışınızı hızlandırın ve gün içindeki aktivitelere maksimum performansla katılın. Bu doğal bir enerji kaynağıdır. 5. Kişisel bakım. Dostlar, şimdi bazı insanlar diyor ki benim için dış görünüş önemli değil ama bu tamamen yalan bence, benim için yalan bence. Dişlerinizi yıkayın, fırçalayın, yüzünüzü yıkayın her gün. Yani bu normal bir şey zaten bu artık yani. Yani kısacası genel bakımınızı yapın. Bu kadar. Hem bunu yaparsanız kendinize saygınız da artar. 6. Gün planlanması. Yapılacak listesi oluşturmak hayatınızı değiştirecek en önemli adımlardan biridir. Her sabah gününüzü planlayın ve görevlerinizi sırasıyla yazın. 7. Kitap okuma. Gününüzün birkaç dakikasını kitap okumaya ayırın. Zamanınız yokmuş gibi hissetseniz de önceliklerinizi belirlemek önemlidir. Dünyanın en başarılı insanları bile günde saatlerce kitap okumaktadır. 8 ve en önemlisi beyne yatırım yapmak. Beyninize yatırım yapın. Eğitime harcayacağınız her kuruş yıllar içinde size büyük kazançlar sağlayacaktır. Başarı için gereken bilgi ve tecrübe edinmek zengin ve başarılı olmanın anahtarıdır. Unutmayın, günlerinizi profesyonelce tasarlamak uzun vadede büyük değişiklikler yaratabilir. Başarı için sürekli çaba gösterin ve bu süreci alışkanlık haline getirin. Evet dostlar, videomuz bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Eğer ki yaradıysa videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer ki müsaitseniz yorum da yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.